Saçlarım dökülüyor diyorsun. Acil A yüz bire koş. BİM'e koş. Eczaneye koş. Ama koş. Saçlarını kurtarmak için. Evet canlarım, biliyorum. Diyeceksiniz ki hayırdır bu kadar yağ aldım. Ne yapacaksın bunları diye belki soracaksınız. Ben de size söyleyeyim. Saçlarım aşırı dökülüyordu. Saçlarımı kurtarmak için bir de baktım ki iki bin yirmi sekize kadardı bu yağlar ve malum fiyatlar durmuyor. Çıkıyorlar. Mesela dört ay önce bunları aldım otuz iki T L'den. Bugün gittim elli yedi T L. O yüzden iki bin yirmi sekiz seneye kadarmış süresi. O yüzden beş tane bundan aldım, dört tane ondan, ne varsa A yüz bir, BİM, Şok ne girdim ve şu yoktu oralarda. Eczaneden aldım yüz T L'ye. Lavanta yağı yüz T L, biber yağı yüz T L, gerileri elli yedi, elli dört T L. Evet, saçlarım aşırı dökülüyordu. Şimdi az çok durmuş. İşte bu kısalar var ya, bak bu uzun, bu da kısa. Bu kısalar da zamanında dökülmüş saçların yerine çıkan saçlardı. Bir ara durmuştu dökülmesi. Ee, yeni başladı. Belki üç dört ayda çözüm bulamıyordum. Aklıma gelmiyor ki. Acil kurtarıcılar bunlar. Ve tabii bir kenarda duran yağım varmış hazır. Böyle karışım yapıyorum. Diplerine sürüyorum, masaj yapıyorum. Kızlar, üşenmeyin. Bir de pahalı şeylere gitmeyin. Şunların hepsine dört yüz T L verdim. Ve bu dört yüz T L o belki iki üç seneye sürecek. Tavsiye ediyorum. Başınızı güzelce yıkayın. Tabii şampuan da güzel şampuan. Biberiyeli şampuanlar oluyor. Onlardan kullanın. Sülfatsız şampuanlardan kullanın. Tonikler geçen bundan belki üç video önce göstermiştim aldıklarımı. Hani saçlarım kıvırcık ya, bunlar için başka bir şeyler lazımdı daha. Aa, ondan demek istediğim o ki bakın Hint yağı olmazsa olmazı. Bu ikisi mükemmel bir şey veriyor. Ha bir de badem yağı, o da yokuydu. Ne eczanede ne de marketlerde. Diyorlar ki hayırdır bu kadar alıyorsun? İyi bir şey mi? İyi geliyor mu? Gelmez mi? Gelmezse insanlar almaz değil mi? Neyse, siz markaya, firmaya falan bakmayın kızlar. Nerede elinize geliyorsa geç.